Hesap çekilişi yapacağız. Şöyle şunu alalım. 20 karakter oldu şu anda. Çok güzel. 2 tane daha hesap çekilişi. Aga Penny çıktı. Çok iyi. Dostlar tekrardan söylüyorum. Abone olun. Hadi bir şey daha ver. Hadi bir şey daha verecek. Arkadaşlar oha lan, gizemli çıktı bir daha. Max çıktı arkadaşlar. Gerçekten çok süper.
Spotlight, moonlight, get white dripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All this pussy niggas so bad, my spotlight.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Sandy'li hesap çekilişi yapıyoruz. Önceden sizlere şunu söyleyeyim dostlar. Videoyu atlatmadan sonuna kadar izleyin. Yoksa söylediğim bazı şeyleri kaçırırsanız katılmış olmayacaksınız arkadaşlar. O yüzden sonradan demeyin işte yorumlara niye katılmadı ya da niye çarkta beni göstermedi tarzında yorumlar yazmayın arkadaşlar. Şöyle hemen ben skinleri göstereyim sizlere. Bandita Shelly var arkadaşlar. Viking Bull var. Arkadaşlar Altın Barley var. Son olarak Uykucu Sandy var.
Yay! Woohoo! Nap time!
Şöyle hesaptaki hemen karakterleri göstereyim sizlere arkadaşlar. Zaten Uykucu Sandy.
Nap time!
Uykucu Sandy. O ne lan? Sandy. Sprout var arkadaşlar. Bibi var. Aynı zamanda Süper Enderler falan şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle bir tane mas karakterimiz var. Arkadaşlar sizler için bence en önemli olan şeylerden birisi ücretsiz isim değiştirmesi var arkadaşlar. Çekilişi arkadaşlar çark şeklinde yapacağım. Gelen yorumları ve yorumları tek tek bakacağım arkadaşlar. Hani bütün şeyleri yapan kişileri tek tek seçeceğim. Bir tane çark uygulaması indireceğim. O çarktan arkadaşlar çevireceğim. Onu da ayrıca videosunu çekeceğim. Ondan sonra o kişiye yorum atacağım. Zaten siz şöyle hemen sizlere kısaca söyleyeyim arkadaşlar ben. Abone olup like atacaksınız. Instagram'ınızı yazın. Açıklamadaki Instagram'ımı takip edin. Videoyu paylaşın. En sonunda arkadaşlar yorumlara hashtag alfa katıldım yazın arkadaşlar. Zaten katılmış olacaksınız. Ben şöyle hemen başlayayım arkadaşlar. Şöyle şunu sizin için bir ortamı sen diye vereyim arkadaşlar. Şöyle bundan sonra iki tane çok güzel daha hesap çekilişi yapacağız. Şöyle şunu alalım. 20 karakter oldu şu anda. Çok güzel. İki tane daha hesap çekilişi yapacağız. Bundan çok da iyiler arkadaşlar. Onu hemen belirteyim sizlere. Şöyle şunları açmaya başlayayım. Kanala abone olun arkadaşlar. Şöyle şunu da bildirimleri açın. 5 yazıyor. Hadi be, çıkmayacak. Dostlar çok yakın zamanda bir tane daha hesap çekilişi yapacağız. Onu da söyleyeyim şimdiden, spoilerını vereyim. O çok daha güzel olacak. Şöyle arkadaşlar 7'ye basacağımız karakter varsa onu basalım. En azından belki aksesuarı çıkar.
Too pretty for pain.
Colt'un aksesuarı fazla. Aynen Sandy.
Sand Shroud.
Fazla bir şey yaramıyor diyecektim. Sandy'yi bir basalım. En azından belki aksesuarı sizler için çıkar arkadaşlar. Şöyle.
Aga Penny çıktı, çok iyi. Dostlar tekrardan söylüyorum, abone olun, like atın, Instagram'ınızı yazın, benim Instagram'ımı takip edin, videoyu paylaşın. En son hashtag alfa katıldım yazın arkadaşlar. Bunları yapmazsanız eğer ki katılmış olmayacaksınız. Zaten bunlar açıklamada da var arkadaşlar ayrıca. Şöyle. Hadi bir şey daha ver. Hadi bir şey daha verecek. Arkadaşlar oha lan, gizemli çıktı da. Max çıktı arkadaşlar. Gerçekten çok süper. Hesap daha güzel bir kıvama geldi şu anda. Şöyle yeni gelenlerle beraber 22 tane karakter oldu arkadaşlar. Zaten oranları hemen göstereyim ben size. Dükkana gireyim. Efsanevi oranı bayağı düşük arkadaşlar. Çünkü efsanevi olduğu için gizemli 2.6 bayağı yüksek. Destan zaten arkadaşlar 5.7 bayağı bayağı yüksek arkadaşlar. Bayağı yüksek yani, kesin çıkar sizlere. Şöyle bir tane de vs atalım sizler için. Zaten yorumlarda yazmanız gerekenler var arkadaşlar. İki tane yeni karakter çıkarttık. Bundan sonra çok güzel çekilişlerimiz olacak arkadaşlar. Onu da spoilerını vereyim. 3 tane. Bir tanesi zaten yarım hafta arkadaşlar. Şöyle şunu bir kestik mi? Aynen.
A few moments later.
Nap time. Whatever.
Şöyle bir çıktık. Üçüncü olduk arkadaşlar. Hesapta hiç kupa katılmadı arkadaşlar. Onu bir daha belirteyim. Şöyle bir de Max'e girelim.
Go, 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 go!
Arkadaşlar şimdi çok zaten yalan yanlış şey yapanlar var arkadaşlar.
No time, gotta move.
Çekilişler yapanlar var. Onları zaten izledikçe daha çok sinir oluyorum. Ben Ebru'nun bir de çekiliş hani kime çıktı diye bir video atacağım arkadaşlar. Onu da şu şekilde yapacağım arkadaşlar. Onu da izleyin size çıkıp çıkmadığını hani kesin öğrenin diye söylüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane çark uygulaması indireceğim. O söylediğim görevleri tamamıyla yerine getirenleri o çarka ekleyeceğim arkadaşlar isimlerini. En son çarkı çevireceğim arkadaşlar. Kim çıkarsa artık onun nasibine. Yorumdan cevap vereceğim ve Instagram'ınızı yazın arkadaşlar. Alfa katıldım, yanına Instagram yazın arkadaşlar. Instagram'ınızdan da size ulaşacağım aynı zamanda. Yorumu göremeyebilirsiniz diye. Bu hesapta kulüpten Görkem verdi arkadaşlar.
Yes, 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 yes!
Buradan ona gerçekten çok teşekkür ediyorum. Don't Kill Me linki arkadaşlar. Diğer videolarda zaten var. O videolarda izlerseniz zaten beğeneceğinizi kesin düşünüyorum arkadaşlar. Yaptığım videoların arkasındayım. Eğer ki videolarımda beğenmediğiniz herhangi bir şey varsa arkadaşlar lütfen yorumlara yazın. Çünkü benim için iyi yorumlardan fazla kötü yorumlar önemli.
Why is everyone so slow?
Çünkü yani iyi diyenler zaten videoyu beğenmiştir. Fakat kötü diyenler göre hatalarımı görüyorum arkadaşlar. Onlara göre çok daha iyi düzeltmeye çalışıyorum. Şöyle arkadaşlar güzel bir birincilik artık aldık.
Ve Penny'le atmaya gerek yok arkadaşlar. Bence biraz hızlandıracağım arkadaşlar. Onu da belirteyim, canınız çok sıkılmasın diye. Videoyu baştan sona şimdiye kadar izleyen arkadaşlar için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.